Göl manzaralı değil, göl kıyısındayım. Gerçekten çok hoş, güzel bir yerdeyim. Tabii ki bugün Eylül'ün 18'i. Baraj gölü bayağı bir aşağı inmiş seviyesi. Normalde bulunduğum nokta sular içinde kalıyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında. Yerimiz de burası. Silajlık misir ekili olan bölge. Hep derler ya, göl manzaralı, göl manzaralı, göl manzaralı. Bu defa tam tamına hem göl manzaralı hem göl kıyısı bir yerdeyim. Bu yerimiz Manyas'a 15 kilometre, Gönen'e de 22 kilometre mesafede Manyas tapusuna ait Manyas Ören köyünde. Bu baraj da Manyas Barajı. Burada da göstereceğim az sonra. Alabora olmuş bir teknemiz mi diyelim, kayığımız mı diyelim, gemi de diyebiliriz. Bayağı devasa, büyük, kenarda duruyor. Şöyle alanı gezmeye, tanıtmaya devam edeyim. Ayrıca burası 11,5 dönüm tapuya sahip. Şöyle bir yerimizi gezelim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Dediğim gibi mısır silajı ekili yerimizde. Görüyorsunuz. Şöyle püsküllerini de gösterelim. 11,5 dönüm yerimiz. Gel abi şöyle yerimizi de ara ara gezmiş olalım. Şu araya şöyle bir dalayım mı? Bir koş, bir depar atayım mı böyle abi?
Hadi at gel.
Görmüyor değil mi beni ekran?
Görmüyor.
Buradayım.
Şimdi gördü.
Ama burası gerçekten çok güzel. Şöyle bir alır mısın manzarayı? Kayıtta mısın? Yani gerçekten çok güzel.
Mis gibi kokuyor. Siz de kokun. Kokun. Bir daha kokun. Bir daha kokun. İzleyicilerimize kokturuyorum gerçekten. Çok güzel kokuya sahip. Rastgele kopardım. Şimdi yerimizin üst tarafından açık göstereceğim ben size. Şurada geminin yanına da gidelim. Gel abi, geminin yanına gidelim. Görüyorsunuz. Bu gemimiz burada alabora olmuş. Bayağı da ağır ha. Şuradan boğazdan. Şurası da yarımada. Kameraman da bir gösterirse. Gerçekten. Arabanızla gelebiliyorsunuz içine kadar. Arabayı da göster abi. Gel hemen. Kamerayı da ver bana abi. Şöyle bir alana alayım. Yeri bir alayım. Evet. Yerimiz de burası böyle. Mısır silajının ekili olduğu bir nokta. Çok değerli izleyicilerim. Bugünlük de size tanıtmak istediğim 11,5 dönüm bir yer içerisinde geldim. Gerçekten böyle doğa tutkunlarına gerçekten gidebilecek bir yer. Biraz fiyatını gerçekten yüksek istiyorlar. Onu söyleyeyim. 11,5 dönüm yere ciddi ciddi söylüyorum. Ne kadar samimiyetime inanırsınız, inanmazsınız bilmiyorum ama 300 bin lira gibi bedel istiyorlar. Ama yerde hani gerçekten hastasına gider. Çünkü gerçekten çok güzel. Burada her türlü amaçla kullanabilirsiniz. Su havzası değil, onu söyleyeyim. Yerin bir bölümü istimlak olmuş. Su havzasıyla şunu yapabilir miyiz, bunu yapabilir miyiz? Böyle saçma saçma sorular sormayın. Onu biz araştırdık. Öyle bir sıkıntısı yok. Köye 1,5 kilometre. Gönen'e 22, Manyas 15 kilometre. 0532 067 09 39. Toplulukta da üstte toplulukta anketim var. Paylaşımlarımı beğeniyor musunuz diye. Evet, hayır. Orada da anketimize katılabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Hakkınızı helal edin.